Lojistik personeli ilanımız var. Lojistik personeli dediğine bakmayın. Başlık şaşalı yazılmış. Orada başlık oho diyor. Kargocu arıyorlar arkadaşlar. Arabaya ürün yükleyecek, arabayla gezecek, o ürünleri dağıtacak. Sonra evine geri dönecek arkadaşlar aranıyor. Web sitesine başvuru kriterini ilk değiştirdiğimde çok tepki aldım. Daha doğrusu olumlu bakanlar da oldu, olumsuz bakanlar da oldu. İşte abi olması gereken bu diyenler de oldu. Hocam olur mu öyle şey diyenler de oldu vesaire. Şimdi bugün yeni ilan girdim. İlanları güncelledim. Şu an güncel 19 tane ilan var. Bir de gelecek olan ilanlar var. Bu sayı 25-30'ları bulur gibi görünüyor şu anki haliyle. Şöyle bir aradaki farkı anlatayım ben size. Daha önce ilanı yayınladığımda ilan yayınlanır yayınlanmaz 1-1,5 saat içerisinde ilanda yaklaşık 20, 25, 30, 40 tane CV oluyordu. CV'de isim soy isim yok. Yani CV için ödeme yapmış ama CV'yi hiç oluşturmamış ama ilanı görünce yapıştırmış arkadaşlar oluyordu. Aşçı ilanına başvurmuş tesisatçı, tesisatçı ilanına başvurmuş sağlıkçı, sağlıkçı ilanına başvurmuş lojistikçi gibi böyle karman çorman bir durum söz konusuydu. Ve ben alıyordum o ilanları tek tek inceliyordum, CV'lere bakıyordum, gidebilir mi gidemez mi falan. Bir değerlendirme yapıyordum. İşverenler de böyle gerçekten ambale oluyordu adam. Yani işverenin ilanı var, başvuru kriterleri belli. Ama arkadaşlar hiçbir şekilde ilanın hiçbir detayını okumadan neredeyse sadece başlığına bakarak başvuru yapabiliyorlardı. Bugün ilanı yayınladım, ilanları toparladım. Emin olun başvuru yapan arkadaşlar ya da başvuracak arkadaşlar ilanı detaylıca okuyacaklar. Neden? Çünkü ilana başvuru yapabilmek için 250 euroluk bir depozito yatırmaları gerekecek. Tek seferlik bütün ilanlar için. Yayınlanmış ve yayınlanacak olan. Ama şunu biliyor. O ilana başvurur ve işveren kendisini kabul eder. Ve arkadaş sonradan gerçek bir mazeret bildirmeksizin vazgeçerse o 250 euro depozit yanacak. Şimdi burada kimisi buna tepki gösterdi, kimi haklısın dedi arkadaşlar. Bu ilanlara girerken, bu ilanları incelerken, sonra oturup sizi ararken çok ciddi emek ve zaman harcıyoruz. Bunun da bir karşılığının olması lazım. Ki normalde ödenen o 250 euroluk depozito toplam bu iş için ödenecek paradan zaten düşüyor. Yani para her halükarda sizin. İş bulamadınız, para sizin. Problem yok. İşverenle anlaşamadınız, para yine sizin. İlan kabul edildi, danışmanlık bedelinden düşülüyor. Yani para her halükarda sizin zaten. Buradaki tek amaç kötü niyetli başvuruların önüne geçmek. Çünkü gerçekten bir süre sonra baş edemeyecek hale geldi ve artı işe başvurmuş. İşin şartları, detayları yazıyor. Kaç para maaş alacak, hangi bölgede çalışacak, kaç saat çalışacak, işte danışmanlık bedeli nedir vesaire. Bunları yazmışız. İlana başvuru yapıyor. Arkadaşı arıyorum. Diyorum ki böyle böyle bir durum var. Kabul mü? Kabul. Anlaştık mı? Anlaştık. İşverene CV'yi göndereyim mi? Göndereyim ya da işverenine senin için bir iletişim kurayım mı? Kurayım.
Her şey tamam. İşveren kabul ediyor. Arkadaşa bir daha ulaşamıyorsun. Arkadaş bir daha telefonu açmıyor. O nedenle bu sistemden kendi adıma, şahsım adına, yaptığım iş adına gayet memnunum arkadaşlar. Onu bir kere söyleyeyim size. Bir diğer konu, web sitesindeki ilanları güncelledim. Hangi işler var? Onları anlatacağım ben size. Onlar üzerinden ilerleyelim. Bir, çok fazla tır şoförü ilanı var arkadaşlar. Birçok bölgede. Hani çok ciddi tır şoförü ihtiyacı var. O ilanlara başvuru yapabilirsiniz. Bugün Almanya'ya gitmenin en kolay yollarından bir tanesi tır şoförlüğü. Ama ve lakin süreç gittikten sonra başlıyor. Eğer Almanca bilmiyorsanız kod 95 alamıyorsunuz. Kod 95 alamadığınız için tır kullanamıyorsunuz. Bunun alternatifi ise Almanya'ya girmeden ya da Almanya'ya hemen girdikten sonra Litvanya'dan ya da Polonya'dan gidip orada kurs merkezinden kod 95 belgesi almanız. Litvanya'daki eğitim süresi, sınav vesaire kısmı çok daha basit, çok daha pratik, çok daha kolay, çok daha hızlı ve bu Almanya'da kullanılabiliyor. Onu söyleyeyim. O yüzden tır şoförü olarak çalışacak arkadaşları önce Polonya, Litvanya üzerinden kod 95 almaları gerekiyor. Sonra Almanya'da tıra çıkabiliyorlar. İşverenler tır teslim edebiliyor. Burada da şöyle bir karmaşa oluyor. Hiç tır sürmesini bilmiyorum. Acaba işveren beni kabul eder mi? Şöyle düşün. Bir araban var. Polo, Mercedes, BMW artık her neyse. Ve ben hiç araba sürmesini bilmiyorum. Bana arabanı bir günlüğüne ödünç verir misin? Bence vermez. İşveren de o aracı sana teslim etmez dostum. Yani o riski göze atmaz. Hadi arabanın parasını geçti. Bir de arkadaki yükler var. Emanet yükler var. O yüzden tecrübeli arkadaşlar talep ediliyor genelde. Bilginiz olsun. Ne ilanımız var? Lojistik personeli ilanımız var. Lojistik personeli dediğine bakmayın. Başlık şaşalı yazılmış. Orada başlık oho diyor. Kargocu arıyorlar arkadaşlar. Arabaya ürün yükleyecek, arabayla gezecek, o ürünleri dağıtacak. Sonra evine geri dönecek arkadaşlar aranıyor. Adam bana soruyor. Hocam koliler kaç kilo? Ne bileyim kaç kilo dostum. Şimdi şöyle düşün. Sen bugün her şeyi kargo ile sipariş ediyorsun ya Türkiye'de. Türkiye'deki arkadaşlar yeri geliyor halı taşıyor, yeri geliyor televizyon taşıyor, yeri geliyor zarf taşıyor. Öyle düşün. Yani bu işe başvuru yapacakken o yüzden ne olur bu kriterleri göz önünde bulundurmanızı rica edeceğim. Döner ustası aranıyor demiştik. Başka ne vardı? Hemen bakalım. Kaynak ustası. Ki bu ilan ücretsiz. Yani bunun için herhangi bir ödeme yapmıyorsunuz. Bunun ödemesini işveren yapıyor. İyi kaynak ustalarına ihtiyaç var demiştik. Bununla ilgili birkaç arkadaşı işverenle görüştürme şansım, CV atma şansım oldu. Polisaj Arkadaş şöyle yazmış bugün. Hocam bu işi ben öğrenebilirim. Bu işe gitmek istiyorum. Sen öğrenebilirsin de işveren öğrenebilecek birini istiyor mu acaba? Arkadaşlar uzman istiyor. Bu iş için konuşuyorum. Diyor ki hocam bana bu işin ehli, bu işi yapmış, bu işte tecrübe edinmiş arkadaşlar lazım. Web sitesindeki ilanların büyük çoğunluğu Almanya ile ilgili ama bir tane Litvanya tır şoförü ilanımız da var. Bilginiz olsun. Almanya'da tır şoförleri ya da diğer işlerle ilgili en büyük sıkıntı 45 yaş üstündeki arkadaşların gidemiyor olması. Daha doğrusu gidiyorlar da şartları çok ağır. Yüksek maaş alması gerekiyor ya da Türkiye'de belli bir para göstermesi gerekiyor. Kira geliri gösterecek, ev gösterecek, arsa gösterecek vesaire. Litvanya'da öyle bir sıkıntı yok. 45 yaşında da olsanız, 48 yaşında da olsanız Litvanya tır şoförü olarak gidebiliyorsunuz. Elektrik ustaları arıyoruz. Bina elektriği arkadaşlar. Bildiğiniz şantiye. Kocaman bina. İşte yeri geliyor AVM binası, yeri geliyor fabrika kurulumunda elektrik montaj işi yapacak. Yani yeri gelecek tava döşeyecek, yeri gelecek kablo çekecek arkadaşlar lazım. Mesela bazı arkadaşlarımız yazıyor. Hocam ben işte elektrik mühendisiyim. Bu işten anlıyorum ama ben kablo çekmek istemiyorum. Eğer kablo çekmek istemiyorsan dostum bu işe bence gitmemelisin. Başka ne ilanımız var? Güzellik uzmanı ilanımız var. Buna başvuru yapabilirsiniz. Aşçı arıyoruz. Garson arkadaşlar arıyoruz ama garsonluk yapmasını bilen ve dil bilen arkadaşlar lazım. Neden? Çünkü orada insanlarla ne yapacağız? Konuşacağız. Az da olsa A1 hatta mümkünse A2 dil biliyor olmamız lazım. Hemşire arayışımız hiç bitmiyor. Bugün dil bilen hemşireler rahatlıkla gidebiliyor. İnşaat teknikeri ve inşaat mühendisi arkadaşlar aranıyor. Diş teknisyeni ilanı var. O ilan bana ait değil. Bir başkasına ait. Başvuru yaptığınızda CV'nizi kendisi inceleyebilir. Başka bir de tır şoförü ilanımız var. O da %100 ücretsiz bir tır şoförü ilanımız da var mesela. Kod 95'iniz varsa işveren sizi alıp orada direkt işe başlatabiliyor. Bunun ödemesini de kendisi yapıyor. Kıssadan ise ilanlar bunlar. Şimdi bazı arkadaşlarım demiş ki hocam bazı ilanlarda KMK yazmışsınız, bazısında yazmamışsınız. Evet, bazen yoğunluktan ilanı girerken bazı detayları atlıyorum. Şunu bilelim. Bugün lisans mezunuysanız KMK diploma değerlendirmeniz varsa işiniz kolaylaşır. 81A'da Yabancılar Şubesi'nde daha az efor harcamış oluruz ve bu işi daha hızlı, daha pratik çözmüş oluruz. O yüzden mutlaka ama mutlaka lisans mezunlarından ne istiyoruz? KMK diploma değerlendirmesi istiyoruz. Diğer arkadaşlara gelirsek 16. maddeden kalfalık belgem var. Meslek lisesi diplomam var. Ön lisans belgem var. Ki ön lisanslarda durum biraz değişiyor ama ne yapacaksınız? İHK'dan ya da HVK'dan ne alacaksınız? Denklik alacaksınız ve bu denkliklerle bu işlere başvuru yapabileceksiniz. Kısmi denklik alacaksanız A2 dil belgesine ihtiyaç var. Bazı durum koşullarda onun da üstesinden gelebiliyoruz. Ama işi sağlam almak için A2 dil belgesi önemli. Çünkü konsolosluk yok dedi mi yok diyor. Başka da bir şey demiyor. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar ilanlarla ilgili. Yine sormak istediğiniz başka bir soru olursa videonun altına yorum yapabilirsiniz. Gelen maillerin büyük bir çoğunluğuna cevap veriyoruz. Ama ben bu işe gitmek istiyorum, bu işin fiyatı nedir diye soran arkadaşa da cevap vermiyoruz açıkçası. Ya da ben bu konuyla ilgili görüşmek istiyorum, beni ara yazan arkadaşlara da dönüş yapmıyoruz.
Bir konuyla ilgili bilgi almak istiyorsanız web sitesinde zaten bütün aşamalarla ilgili bilgiler var. Özel olarak görüşmek istiyorsanız web sitesinden randevu da alabiliyorsunuz. O şekilde ben sizinle zaten birebir diyalog halinde oluyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hakkınızda hayırlısı olsun. Bilgi güçtür demeyi unutmayın gençler. Görüşmek üzere.